Peki, emekli maaşı ne kadar, kaç TL olacak, emekli zammı ne zaman yatacak? 2023 emekli zammı hakkında tüm detaylar. TÜİK Nisan ayı enflasyon verilerini açıkladı. Buna göre tüketici fiyat endeksi, TÜFE, Nisan ayında geçen yılın aynı ayına göre %43,68, bir önceki aya göre ise %2,39 yükseldi. Beklenti aylık enflasyonun %2,65, yıllık enflasyonun ise %44,06 gelmesi yönündeydi. Enflasyonu 6,65, Şubat ayında 3,15, Mart ayında 2,29 ve son olarak Nisan ayında 2,39 olarak açıkladı. 4 aylık enflasyon toplamda 15,21 oldu. Memur ve emekli maaşlarında şimdiye kadar %6,68 oranında enflasyon farkı alacağı oluştu. SSK ve Bağkur emekli aylıklarına enflasyon oranında zam yapılacak. SSK ve Bağkur emekli aylıkları Temmuz ayında Ocak-Haziran dönemindeki enflasyon oranında artırılacak. Mayıs ve Haziran aylarında enflasyon eksiye düşmediği takdirde SSK ve Bağkur emekli aylıkları Temmuz ayında en az %15,21 oranında zamlanacak. En düşük emekli aylığı 7500 lira olarak uygulanıyor. Enflasyon farkı zammı kök aylıklara yapılacak.